Hepinize merhaba canlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber başlıktan da gördüğünüz gibi bir günlük vlog videosunun ikincisini çekiyoruz. Zaten birincisini çekmiştik. Birincisini de kanalımdan izlemeyi unutmayın sakın. Belki linkini aşağıya bırakırım o videonun. Belki de bırakmam, bilmiyorum şu anda. Neyse. Bugün dediğim gibi bir günlük vlog videosunun ikincisini çekeceğim. Yanımda çocuklar yok. Çocukları teyzelerine bıraktım. Şu anda teyzelerindeler. O zaman hemen hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Hemen geçelim o zaman. Şuranın ışığını da kapatalım. Tamam, hemen çantamızı da hazırlayalım. Şöyle güneş kremi çıkartalım. Şöyle anahtarımızı da alalım. Suluğumuzu da alalım. Tamamdır, biz hazırız. Şimdi ilk öncelikle ben şu anda hiçbir şey yemedim yani. Şu an açım ve bir tane restoranta gideceğiz. Ondan sonra da belki bir yerlere gideriz yani, ben hiç bilmiyorum. Bir saniye. Şu çocukların... Tamam. Şimdi hemen restoranta gideceğiz. Ondan sonra da bir yerlere gideriz. Hiçbir fikrim yok şu anda. O zaman restoranta görüşürüz. Bu arada görüşme. Bir saniye. Kredi kartımızı falan unuttuk. O zaman dediğim gibi restoranta görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda restoranta geldik. Şimdi hemen oturacağımız yeri seçelim. Burası olur. Buraya oturabiliriz. Şimdi hemen çantamı şuraya koyayım. Burada yüzük var. Niyeyse bilmiyorum. Şimdi onları da yakalım. Neyse, pardon, bir bakabilir misiniz? Buyurun efendim, neyiniz vardı? Ya şu masanın üzerindeki yüzüğü ve şuradaki yanındaki şu şişeyi alabilir misiniz? Peki, siz bilirsiniz. Şunu da alalım. <laughs> Tamamdır. Evet arkadaşlar, ben şimdi siparişimi verip geliyorum. Bu arada ne sipariş vereceğimi bilmiyorum. Menüden bakacağım şimdi. Siparişimi verip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda siparişimi verdim ve gerçekten şu anda çok güzel gözüküyorlar. Yani gerçekten yalnız şahaneler. Onu söylemek istiyorum sizlere. O zaman hemen hiç vakit kaybetmeden yemeğe başlamak istiyorum. Ah, çok güzel. Şimdi hemen meyve suyumuzu alalım. Ay, çok güzel.
Gerçekten arkadaşlar çok güzeller. Şuraya kamerayı da şuraya koyayım. Neyse tutayım ben. Evet. Yani gerçekten de bu yemekleri yemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer bu restoranta gelirseniz. Neyse. Evet, ben şu anda gerçekten de doydum. Çok iyi bir şekilde doydum arkadaşlar. Vallahi çok iyiydi yemekler. Şöyle çantamı alayım. Suyumu da içeyim. Bayağı yedim çünkü. Gerçekten bayağı yedim. Neyse gidelim hemen. Burada işimiz bitti. O zaman hemen parayı da ödeyelim. Tamam. O zaman şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Daha doğrusu ben de nereye gideceğimizi hiç düşünmedim ama neyse ben hemen düşünüp geliyorum nereye gideceğimizi. Evet arkadaşlar, şu an nereye gideceğimizi buldum. Böyle park alanı, yani böyle piknik alanı gibi bir yere gideceğiz. Parka gideceğiz, böyle açık alana falan gideceğiz. Orada piknik yaparız, işte yürüyüş yaparız falan, yani orada çok güzel bir vakit geçiririz diye düşünüyorum. Neyse o zaman hemen gideceğiz, yani park gibi bir yerde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, böyle çok güzel bir yere geldim. Yani gerçekten burası çok güzel bir yer gözüküyor. Yani çok şahane bir yer gözüküyor. Yani konuşamadım şu anda. <gasps> Burası çok güzel bir yer. Şahane. Vallahi burası çok şahane bir yer diyebiliriz. Vallahi güzel bir yer. Neyse hadi bakalım. Şimdi burada ne yapabiliriz? Düşüneyim. Evet arkadaşlar, ilk önce şuraları bir dolaşmak istiyorum iyice falan. Neler var neler yok diye. Çok tatlı bir ayı var burada. Seni yerim ben. Çok tatlısın. Seni yerim ben. Şimdi senin ismin ne olsun biliyor musun? Senin adın Kahve olsun, tamam mı? Artık buraya her geldiğimde seni kahve olarak seveceğim. Hur hur hur. Oh. Burası çok güzel bir yer gerçekten. Merhabalar. Merhabalar hanımefendi. Acaba termostan bir çay içebilir miyim? Gerçekten çok susadım da. Peki içebilirsiniz, buyurun. Teşekkür ederim. Tamamdır. Ah.
Aa, merhabalar. Siz acaba burada ne yapıyorsunuz? Bir araştırma üzerinde çalışıyorum da. Ne araştırması? Bir tane iri bir hayvan için burada araştırma yapıyorum. İsmini ben bilmiyorum ama iri bir hayvan. Tamam, iyi çalışmalar o zaman. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, gerçekten burası şahane bir yer. Yani buraya gelmeden gelmenizi tavsiye ediyorum. Neyse, şöyle şundan içeyim, çayımı içeyim. Neyse bari vereyim bari. Buyurun bardağınız, teşekkürler. Neyse. Hadi bakalım. Ah, şimdi şuradan atıştırmalıklar var herhalde. Oralardan falan yemeyi düşünüyorum. Acaba bunu ısıtabiliyor muyuz? Şöyle. Şunu ısıtayım da yiyeyim bari, ne yapayım. Buraya gelene kadar gerçekten acıktım. Aslında buraya gelmeden önce yemiştim de neyse yani yiyorum yine de. Şurada bir yerde oturmuştum ben, orada oturarak yiyeyim bari. Şunu da çekeyim. <laughs> Tamamdır. Şimdi şuradan da şu içeceği de içeyim. Tamamdır, süper. Oh. Allah, temiz hava, güzel. Güzel bir yer yani arkadaşlar, çok güzel. Oh. Çok güzel. Oh, çok güzel bir ay çiçeği. Neyse, aslında şurada bar çantam şurada arkadaşlar, onu da diyeyim. Neyse, buraya birazcık daha dolaşalım bari, ne yapayım. Evet arkadaşlar, şu anda akşam oldu. Ben şu çadırlarda kalmayı düşünüyorum. Ve videoyu da zaten burada bitireceğim. Şu kampı alayım. Şunu kurayım bari. Neyse arkadaşlar, bu videonun bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizinle beraber bir günlük vlog videosunu çektim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir günlük vlog videosunun üçüncüsünü istiyorsanız eğer videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı, bir de yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.